Arkadaşlar merhaba. Bugün yine ördek avı yapacağız. Saatimiz kaçmış? Saat beşe çeyrek var. Akşam beki yapacağız. Alacak bir şeyim var mı? Yok. Gidelim. Yerimizi işaretleyelim. Ben çadırımı almıştım. Size de almanızı tavsiye ederim. Bu oyunu oynayan arkadaşlarıma çok yardımcı oluyor. Bunu da şöyle alalım. Bu çadır neye yarıyor? Sürekli evinize gidip gelmeye gerek yok. Bu çadırda şu şekilde bakayım. Şu şekilde iyi sanırım. Aynen. Ben iki tane aldım. Bir kaz avı yaptığım yere bıraktım. Bir tane de ördek avı yaptığım yere bırakıyorum. Bunun içinde hem yatabiliyorsunuz, saatleri değiştirebiliyorsunuz. Hem de buradan e, mermilerinizi, ekipmanlarınızı değiştirebiliyorsunuz. O şekilde bir kolaylık sağlıyor. Motoru da çıkartabiliyorsunuz buradan A T V. O konuda kolaylık sağlıyor. Düdüğü sürekli çalmayın. Gerçek gibi düşünün. Sürekli çaldığınız zaman ördek şüpheye düşer. Gerçekte de bu aynı şekilde. Ara ara çalarsanız daha iyi olur. Siz de göreceksiniz zaten birazdan. Hani gelirse avlayacağız. Nasip de varsa.
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi sürü geliyor. Bir sekizli dokuzlu bir grup. Ördekler zaten inişe girdi. Yani çok sürekli onlar da karşılık veriyor gördüğünüz gibi. Tüfeğinizi alın. İki tanesini aldık.
Onlar dönmez. Ördeklerimizi vurduklarımız zaten önümüze geliyor. Bazı arkadaşlar soruyor. Ördek geliyor şansımıza. Hiç kımıldamayalım. Çalmaya devam. İnşallah bizi görmemişlerdir. Oo, kalabalık bir sürü daha geliyor. Bugün bereketli. Diğerleri gitti ama bunlar geliyor. Gerçekten bugün bereketli. Mermilerimizi dolduralım. Şimdi bunları atmak istemiyorum. Arkadakiler daha uzak. Arkadakiler de yaklaşsın. Zaten bunlar inecek. Onu da vurduk. Çok güzel. on numara oldu. Şunu da bir sallayalım. Yemedi. Dediğim gibi arkadaşlar, düdüğü ara ara çalarsanız çaldığınızda daha koordinatlı olur. Gördünüz. Birinci sürüyü attım. Arkadan bir alay daha geldi. Dışarı çıkarken sanırım beni gördü. Onlar gitti ama arkasından bu atış yaptığımız ördekler geldi. Ben ördekleri alıyorum. Konuya gelelim. Siz e, sadece vuruş anlarını izleyin diye ben kesiyorum. Kalabalık yapmasın diye. Bundan gold almışız mesela. Güzel mesela. Güzel atış yapmışız. Bunu da alalım. Onlar bakın bir tane daha geliyor. Bunlar geliyor. Sizin zaten suya girmenize gerek yok. Giremezsiniz de.
Kaç tane oldu? Bu dört mü oldu? beş mi oldu? Şunu da şöyle çevirelim. Biraz da şöyle bırakalım. Başka var mı? Yok. Yani gördüğünüz gibi on numara bir sürüye denk geldik. üç posta grup geldi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük avımız o kadar olsun. Ben inceleme amaçlı size bir video çekmek istedim. O da gayet başarılı oldu diye düşünüyorum. Abone olmadıysanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.